Merhabalar arkadaşlar. Aracımız iki bin yirmi iki model Ford Kuga Titanium. Aracımıza gizli özellik aktivasyonu ve uzaktan çalıştırma uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi şöyle aracımızı çalıştırdık. Aracımıza geçiyoruz. Klimalarımız çalıştı şu anda. Üflemeye başladı. Sürmek için başlatma düğmesine basın diyor. Aracımızı uyandırdık. Bunlara ek olarak tabela okuma aktivasyonu yaptık. Gördüğünüz gibi yuvarlakları görebiliyorsunuz. Buraya klima menümüz geldi. Klimayı sesli komutla açabiliyoruz. Göstereyim. Sıcaklık yirmi derece.
Sıcaklığı yirmi dereceye ayarlıyor.
Bakın yirmi derece olarak açıldı. Buradan da kontrol edebiliyoruz yine. Videomuz da aktif. Bunlara ek olarak şöyle gösterelim. Sürücü ikazı geldi. Trafik işareti tanıma sistemini aktif ettik. Şuradan araç sekmesinden de alarm sistemini görebiliyorsunuz. Farlar, gündüz farları, otomatik uzun far asistanı aktivasyonu. Şöyle otomatik kilitlememiz, sesli korna bildirimimiz, hepsi açık. Uzaktan çalıştırma, iklimlendirme menülerimiz de burada. Yine ek olarak farlarımız açıkken viraj aydınlatmayı da aktif ettik. Onları da göstereyim. Direksiyonu bir çevirebilir miyiz hocam? Size zahmet. Bakın gördüğünüz gibi sağ tarafta yanda. Diğer tarafa çevirebilir miyiz? Bu şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenler bana ulaşabilirler.